Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber HOMETECH C on dört M laptopun kutu açılışı ve incelemesiyle beraberiz. İlk öncelikle kutumuzu açalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kutuyu açtığımızda direkt bizi bilgisayar karşılıyor. Öncelikle bilgisayarımızı alalım. Gördüğünüz gibi metal bir kasaya sahip. Gayet de şık bir tasarım var. Gayet ince bir tasarım. Şöyle göstereyim. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama en kalın yeri bile bu ne kadar ince, kamerada kendiniz görün. Yani şu kadar bir şey işte arkadaşlar. Tam olarak size de göstereyim. Ön tarafı tabii ki de daha ince. Metal olmasının bir avantajı da sıcaklığı daha çabuk dağıtabiliyor. Bunlara daha sonra değineceğiz tabii. İlk önce kutu açılışıyla devam edelim. Kutuda çok bir şey yok zaten arkadaşlar. Şarj adaptörü çıkıyor. on iki wattlık bir şarj, duvar tipi şarj adaptörü. Bir de kullanma kılavuzu çıkıyor. Kutu içeriğimiz bu kadardı. Bunları da en başta söyleyelim. Sonra kutumuzu kenara koyalım. Şimdi bilgisayarımızı aldım. Bilgisayarın şöyle bir ekranını bahsedelim sizlere arkadaşlar. İlk önce bilgisayarda açılı dursun. Açılıyor bilgisayarımız. Ekranımız on üç nokta üç inç bir ekrana sahip. bin seksen p bir ekranı var. Ve I P S bir panel. panel. Ee, yani yansımalar daha az oluyor. I P S panellerde renkler daha net oluyor. Fakat ışık sızmalara, ölü piksel sorunlara daha çok karşılaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları ilk aldığınızda mutlaka bilgisayarı açın ve ekranına bakın. Mutlaka bakın. Bakın bunda da hafiften ışık sızması başladı zaten. Şu köşeler biraz daha parlak göreceğiniz üzere. Şuralar. Videoda pek belli olmuyorsa ben onları sonra ekleyebilirim fotoğraflarda. Belki eklemişimdir bile. Unutmazsam. İşlemciye gelirsek Intel Celeron N otuz üç elli Atom serisinin bir işlemcisi var. Evet, Atom serisi çok iyi bir işlemci değil. Fakat zaten bu bilgisayarı alan kişi yani gündelik işlerini halletmek için alacak. Oyun, oyun bilgisayarı arayıp bu videoyu izliyorsanız şimdiden siz bizim kanalımızda bulunan Monster Laptop'un incelemesine geçebilirsiniz. O oyun bilgisayarı, bu gündelik işler için bilgisayar arkadaşlar. İşlemciye gelecek olursak tekrardan bir nokta bir gigahertz hızı var. Turbo'da ise iki nokta üç iki nokta dört gigahertz'e kadar çıkabiliyor hızı. altmış dört bit işlemcisi var. altı watt işlemci, mobil gibi düşünmüşler yani bunu. Bir tablette nasıl bir verim alıyorsanız bu bilgisayarda da aynı verimi alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Windows on ile geliyor. Bu çok güzel bir avantaj. Bizim Monster videomuz vardı arkadaşlar, hatırlarsınız. Bundan bir ay önce kadar, yanlış hatırlamıyorsam. Tam bir ay oldu. İşte o zaman FreeDOS'lu bir bilgisayar gelmişti. FreeDOS'lu bilgisayar daima size çok sorun yaratabiliyor. Windows yükleniyor, Windows'un bir do- dosyası eksik oluyor. Bunda hiç öyle bir sorun yok. Direkt alıyorsunuz, sadece size kullanmak kalıyor. Ama işte biraz fiyatı da ondan dolayı düşük tutmak amacıyla özellikleri düşüyor. Karar sizin. Ya Windows yüklü olsun ya da FreeDOS gelsin, özellikleri iyi olsun. Buna siz karar veriyorsunuz. Neyse, konumuzu çok dağıtmayalım. otuz iki gigabayt S S D'si var. Artı şurada micro S D kart yuvamız var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada da micro S D kartımız var. otuz iki gigabayt S S D'nin okuma hızı yüz yetmiş megabayt, yazma hızı yüz megabayt. Yani bu bilgisayar için gayet de yeterli bir özellik. Sonra dört bin sekiz yüz miliamper bataryası var. Bu da gayet yeterlidir. Çok bir şey beklemeyin arkadaşlar bundan. Yani öyle aman aman bir oyun bilgisayarı kadar işinize yaramayabilir. Benim şu anki tercihim, şöyle parlaklığımızı da artalım. Ekran daha net gözüksün. iki megapiksel kamerası var. Şöyle göstereyim hemen. Kamera açımız biraz daha, kusura bakmayın arkadaşlar. O yüzden böyle elime alıp göstereceğim. Burada iki megapiksel bir kam-, kamerası var. Yanında ise iki adet mikrofonu var. Gayet güzel. Yani canlı derste örneğin kullanacaksanız gayet de alınabilir. Çünkü canlı derste ne ihtiyacınız var? Bir kamera, iki mikrofon. Bu bilgisayarda ikisinde de var. Yani bir canlı ders için alacaksanız kesinlikle alınabilir. Intel'in kendi grafik işlemcisi olan Intel H D beş yüz kullanıyor bu. Yani gayet yeterlidir. Zaten gündelik işlerimiz için alacağımız için bilgisayarı. Ve benim çok şaşırdığım bir şey, Wi-Fi kartı Realtek'in U S B ile bağlı. Yani günümüzde bunu kullanan çok bir bilgisayar yok açıkçası. Siz de görürsünüz. Ama bu bilgisayarda var. Uygun fiyat tutmak amacıyla böyle yapmışlar büyük ihtimalle. Bir tane U S B üç sıfırımız var sol tarafta. Şöyle göstereyim. Yanında da H-, mini H D M I çıkışımız var.
Sonra diğer tarafa gelecek olursak hemen onu da gösterelim. Şurada mini e, S D okuyucunun yanında bir tane U S B iki sıfır, kulaklık girişi ve şarj adaptörü girişi var. Şurası şarj adaptörü olan bölüm. Atom işlemci varsa performansı kesinlikle beklemeyin. Atom işlemci anlık işlerinizi halledebileceğiniz bir bilgisayardır. Bir işlemcidir, kusura bakmayın yanlış söyledim. Ciddi bir performans beklemeyin. Benchmark test sonucunda ise i yedi yedi bin yedi yüzün onda hatta yüzde biri kadar bir performansı var işlemcinin. Siz kendiniz düşünün. yüz doksan dolar bir fiyatı varmış. Şu anki güncel kurla beraber bin dört yüz yirmi lira gibi bir fiyatı oluyor. Bu bilgisayarı alma amacım ne olacak diye soracaksınız. Bilgisayarla ilk tanışma ya da tablet niyetine kullanabilirsiniz. Yani küçük çocuğunuz varsa hani bu bilgisayar onun için gayet yetecektir. Ama bir iki yıl sonra hiçbir işinize yaramayabilir bile belki. Çünkü oyun performansı yok denecek kadar kötü arkadaşlar. Tek pencerede yani hani oyunu geçin, internette gezinme de iki pencereyi açtığınızda bile yavaştan kasmaya başlıyor arkadaşlar. Yani çocukların performansına yetişemez ama çok da geride kalınamaz. Yani uygun fiyatlı bir şey arıyorsanız kesinlikle alın derim. Şöyle biraz size bilgisayarın etrafını da göstereyim. Böyle arka tarafı arkadaşlar. Böyle gayet metal kasası. Kasanın metal olması videonun başında da dediğim gibi gayet güzel bir özelliği. Şöyle arkasını da göstereyim. Arkasındaki şuralara gelecek olursak buralarda mesela hani şu bilgisayarın altının çizilmesini gayet de güzel yapıyor. Çizilmiyor arkadaşlar. Kolay kolay çizilmiyor bu yüzden. Burada gayet, burada da başka bir şey bahsedeceğim bir şey yok. Burada Hometech'in logosunu görüyoruz. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Teknolojiyle kalın. Hoşça kalın.